Enis Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden ve özgeçmişinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Merhaba, Enis Uludemir ben. Özgür Özel'in ve şu anda Manisa şey, Belediye Başkanı adayı olan Ferdi Zeyrek ve onun yardımcısı olan Demirhan tarafından tehdit edilen ve sevdiklerimi, ailemi korumak adına yurt dışına gelen bir iş adamıyım. Ee, bu şekilde <laughs> özetlesek daha iyi olur.
Hı hı. Fetö ile hangi zaman dilimleri arasında bağlantınız oldu? Pişman mısınız?
Tabii aslında bu, bu videonun çekilmesinde hem pişmanlıklarımı hem mağduriyetlerimi anlatmak adına e, istedim. Siz de çok güzel sorular sordunuz. Ben lise zamanında İzmir'de okurken iki yıl kadar yurtlarında kaldım. Daha sonrasında da üniversite sınavına girerken e, bir dershanede ve onların üst katlarında bulunan e, yurtlarında kaldım. Sonra iki bin dört yılında iş hayatına işine girince de çok büyük işler yapmaya başladık. E, büyük bir lojistik firmam vardı. Sonrasında bunlar bana temasa geçip, bir de benim eniştem Halil Karakoç'tur. E, Halil Karakoç da FETÖ ile beraber bu örgütü kuran kişilerden bir tanesi.
Hı hı.
Bunlarla beraber işte MASİAD denilen iş adamları heyetinin mütevelli heyetine girdim.
Hı hı.
E, iki bin dokuz yılında da ayrıldım. Yani dediğim gibi aslında bütün amacım hem pişmanlıklarımı hem mağduriyetlerimi anlatmak yani bu videoda.
Hı hı. Fetö ile irtibatınızı ne zaman ve hangi vesileyle kestiniz? Devlete sığınıp itirafçı olmaya ne zaman karar verdiniz?
FETÖ ile iki bin dokuz yılında ben e, irtibatımı kestim.
Hı hı.
E, kesme sebebim de Anadolu insanının parasının him-, himmet ve e, yardım olarak toplanan paralarının Kaynak Holding'e aktarıldığını öğrendikten sonra da bu gruptan ayrılma kararı aldım.
Hı hı.
Ve bunun akabinde de aslında <laughs> batırılmamızın da bir süreci hızlandırılmış oldu. Ee, çalıştığımız şirketlere, işte iş yaptığımız şirketlere çeşitli iftiralar dolu mesajlar, mailler atılarak arkasından bağlantılarımızı yaptığımız şirketlerle e, çalışmamızı kesmemiz konusunda yapılan bilgilendirmeler sonucunda ciddi anlamda en sonunda da mafyayı bize, e, bana musallat ederek bu FETÖ örgütünden ayrıldım. E, tabii ki pişmanım. Pişman olduğum için zaten devletime iki bin on dört yılında FETÖ ile mücadele başladığı andan itibaren yardımcı olarak e, ifadelerimi verdim. En son on beş Temmuz iki bin on altı öncesi verdiğimiz ifadelerde de zaten e, bütün pişmanlıklarımızı ve ifadelerimizi anlattık. Böyle. <laughs>
FETÖ'de aktif olduğunuz dönemde FETÖ'nün ülke çapında faaliyetlerinden haberdar mıydınız? Öyleyse faaliyetleri anlatabilir misiniz?
Tabii e, FETÖ'yle mücadeleye başladığımızda e, biz FETÖ'nün iki bin sekiz yılındaki aslında ilk bize gönderdiği ve bütün mütevelli heyetlerine gönderdiği emirle anlamıştık zaten. E, iki bin sekizdeki FETÖ'nün bu emri bütün mütevelli heyetlerine gidildi. Devlete ait bütün kurum ve kuruluşların ele geçirilmesiyle alakalıydı aslında. Ee, yani kılcal damarlarına sızan FETÖ iki bin sekiz yılında siyasi partilerin, vakıfların, derneklerin, ticaret odalarının, aklına sayamayacağım bütün var olan, devletin içerisinde sistemde var olan bütün para yapılanmalarının, para geçen bütün yapılanmaların içine sızıp oralarda koltuk elde etmek için emir vermişti. E bu emir doğrultusunda da zaten ülke çapında bütün siyasi partilerin il, il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları, parti, belediye meclis üyelikleri, A'dan Z'ye bütün her şey ele geçirilmişti zaten iki bin sekiz sonrasında. Ee, biz iki bin sekiz yılında iktidara ve siyasete yön vermek, hem muhalefete yön vermek için e, FETÖ'nün bu yaptığı şeylerin farkına varamadık. Ama daha sonrasında anladık ki e, aslında Kılıçdaroğlu'nun, yani Deniz Baykal'ın gitmesiyle, Kılıçdaroğlu'nun gelmesiyle hazırlanacak olan C H P'nin içerisine konulacak olan insanların belirlenmesiymiş amaç. Ve biz bu dönemde Alevi Çalıştayı altında iki bin sekiz yılında Manisa'da çalışmalar düzenledik. Burada muhalif olan kanadın içerisinde siyaset ehli olan isimleri belirledik ve bunları Amerika'ya gönderdik ve bunların en başında da Özgür Özel vardı. Özgür Özel de bu iki bin sekiz yılından itibaren de e, zaten belli bir yükselişe geçti. FETÖ tarafından da parlatıldı ve şu andaki konumuna ulaştı. Bunu ifadelerde tek belirten kişi de benim.
Özgür Özel'in FETÖ ile ilk kontağı ne zaman oldu?
Özgür Özel'in ilk kontağı iki bin sekiz yılında biz ismi gönderdikten sonra e, onun tabii öncelikle bir hazırlıkları falan mutlaka vardı ama ilk kontak iki bin on yılında belediye başkan adaylığıyla oldu. Ve FETÖ iki bin on yılında onun belediye başkanı seçtirmek adına Manisa'da bir kumpas hazırladı. Bu kumpasın adı da Sümerbank davası. Birçok kişi internetten açıp bakabilir ama isimleri göremez. Çünkü mahkeme tarafından da yayın yasağı getirilmiş bir konu aslında. Bu da çok ilginç. Ama bu FETÖ kumpasında şöyle bir şey oldu. E, Sümerbank davası ortaya atılarak Manisa'daki esnaf mütevelli heyetleri kapı kapı dolaşarak bir bildiri yayınladı. Bu bildiride de işte Manisa'daki AK Parti'nin sözde işte yöneticilerinin Sümerbank'ın arazisine çöktüğü anlatıldı ve AK Parti'nin kazanması engellenip Özgür Özel'in kazanması sağlanacaktı ama Manisa siyasetinde şöyle de bir şey vardı o zaman için. Ee, AK Parti'ye gitmiyorsa oylar M H P'ye gider ve M H P tarafından da e, kazanıldı. E, Özgür Özel kazanamadı. Ama belediye başkanı olamayınca bu sefer Özgür Özel'i milletvekiline hazırladılar. Tabi bu hazırlık süreci aslında insanlar internetten çok rahat bakabilir. E, sadece Özgür Özel'in parlatılmasıyla alakalı değil. Aynı zamanda kızının birdenbire Türkiye'nin en zeki kızı haline getirilmesi, işte onların e, okulları tarafından ödüller verilmesi, ailesinin e, değişik biçimde zenginleştirilmesi, abisinin ve ailesinin, eşinin tarafı derken bütün ailesinin bu etki altında Özgür Özel parlatılırken bir taraftan da zengin edilmesi gibi böyle bir süreç başladı. Yani süreç dediğim gibi büyük bir ihtimalle iki bin on yılında oldu. Biz de bunu geç anladık ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Hmm.
Hı hı.
Sohbetimizin başında Özgür Özel'in ve Ferdi Zeyrek tarafından tehdit edildiğiniz için Türkiye'den ayrıldığınızı belirtmiştiniz.
Evet.
Bu isimler sizi neden tehdit etti ve bu konuda Türkiye'de savcılık ve mahkemelere bir şikayetiniz oldu mu?
Şimdi e, şikayetim olmadı. Neden tehdit etti? Şöyle. E, Ferdi Zeyrek'in bacanağı tarafından benimle iletişime geçildi. Bu iletişim içerisinde e, Özgür Özel'in bu mahkemede verdiğim ifadeyi e, tam tersini söyleyecek bir e, videoya ihtiyacı olduğunu, bu videoyu çekmem gerektiğini, bu videoyu çekmezsem zarar göreceğimi konusunda tehdit edildim. E, bu şekilde de ben de buna karşı çıktım. Yani kendi elimle bildiğim bir şeyi, mahkeme ifadelerinde, tutanaklarında geçen bir şeyi bana zorla yaptıramazlar. E, zorla yaptırmak istediler. E, ben de ailemi ve sonuçta çocuklarımı da korumak için bu şekilde buraya geldim. E, ama dediğim gibi biraz incelendiğinde mahkeme kayıtları özellikle benim verdiğim ifadenin yanı sıra ByLock konuşmalarında Özgür Özel hakkında geçen bilgiler, e, Halil Karakoç'tan aldığı emirler hepsi bariz ortada zaten. Ama ne yazık ki savcılıktan herhangi bir işlem yapılmadı bu konu hakkında. E, o da bir muamma. Hiçbir işlem yapılmadı. Ama biz e, bu Ferdi Zeyrek ve Demirhan hakkında henüz e, yani tehditlerinden kaynaklı olarak bir dava aşamasına geçmedik. Ama inşallah yakın zamanda Türkiye'ye dönüp onlar hakkında dava açılacak, açacağım. Özgür Özel hakkında da tekrar FETÖ konusunda eğer yine dava ve ifadelerimizi vereceğiz. Artık orası savcıların işi kalacak. Bilmiyoruz nasıl bir devam edecek.
Özgür Özel haricinde C H P içinde FETÖ ile teması olan isimler var mı?
Varsa bu isimleri de şu an söyleyebilir misiniz? Fetö Manisa'da C H P içindeki isimlere temas kuruyor muydu?
Şimdi şöyle, e, FETÖ C H P'nin içinde zaten aslında iki bin sekizde bu çalışmayı yaptırdığında e, bu ülke çapında bir çalışmaydı. Bütün illerde, seksen bir ilde bu çalışma yapıldı ve bunların belli isimler de C H P'nin içine yerleştirildi. E, biliyoruz ki bugün Ekrem İmamoğlu da bu isimlerden bir tanesi. Özel yetiştirilmiş, özel biçimde parlatılmış, belli yerlere getirilmiş birçok isim var. Çünkü FETÖ C H P dizayn ederken, yani iki bin on sonrasını, Kılıçdaroğlu sonrasını düzenlerken buna çok dikkat etti zaten. Belli isimlerin hepsini tek tek e, şey yaptı, yani parlattı, belli bir seviyeye getirdi ve C H P'nin içine yerleştirildi. Manisa'da C H P'nin içerisinde var mı? Tabii ki var. E, bunu anlatırım daha sonrasında ama benim bildiğim birçok isim daha C H P'nin içerisinde, Manisa'daki yapılanmanın içerisine girmeye çalıştı ama Semih Balaban faktörü vardı orada. Semih Balaban buna müsaade etmedi. Manisa eski il başkanı. E tabi bu saatten sonra da şimdi kendisini Özgür Özel Belediye Başkan Yardımcısı, şey, belediye başkanı yaptı. Bilmiyorum bu saatten sonra e, <laughs> Özgür Özel hakkında bir şey yapar mı? Zafer Zeyrek hakkında FETÖ'cü olduğunu zaten barın barın bağıran e, kişi şimdi bunlara yalanlar mı? Yani daha doğrusu doğrular mı bilemem.
Hı hı.
Ama dediğim gibi C H P'nin içerisine giren birçok isim var. Zaten de herkes de internetten biraz araştırsa her şey ortaya çıkıyor. Tek tek görüyorlar zaten.
Hı hı. Özgür Özel'in Bülent Arınç'ın kayınbiraderleri Manisa eski Halk Sağlığı Müdürü Ziya Tay ve kardeşi Tahir Tay'ın tavsiyesiyle Fetö tarafından desteklendiği iddia ediliyor. Bu konu hakkında bilginiz var mı?
Aslında teminki sorunun şeyi bu, cevabı bu.
Bu mu?
<laughs> Aynen. Neden derseniz çünkü e, demiştim ya birçok isim aktarıldı, C H P'nin içine girdi diye. İşte bu Tay ailesi, yani Bülent Arınç'ın akrabaları, e, sözde Özgür Özel'in ve Ferdi Zeyrek'in çalışmaları sonucunda bir gecede yüz kırk beş kişi C H P üye yapılmış falan filan. Bunlar hikaye. Zaten bu insanlar FETÖ'nün e, Manisa'daki yapılanmasının içerisinde bulunan en büyük isimlerden birileri. E, bu yapılanmayı da güçlendirmek adına da C H P'yi de Özgür Özel'i ve Ferdi Zeyrek gibi isimleri de güçlendirmek adına da kendileri böyle bir şov yaptılar. Yani FETÖ <laughs> kendi adamlarını destek vermek amaçlı böyle bir şeyde bulundu. Bülent Arınç da zaten bu işin en büyük parçalarından bir tanesidir. Manisa'daki FETÖ yapılanmalarının içerisindeki emirleri yerine getiren, emir veren, belli bir düzeyde yetkisi olan bir isim. Ee, Özgür Özel'e de böyle bir destek vermesi kayınbiraderinin e, çok çok normal. E, bu zaten bilinen bir olay. E, tüm Manisa bunu gerçeği bilir. Onların FETÖ'cü olduğunu ve Özgür Özel'e destek için orada olduklarını biliyorlar yani.
iki bin on dört yılında aralarında Bülent Arınç'ın akrabalarının da olduğu yüz yirmi kişi bir gecede A K P'den C H P'ye geçmişti.
Hı hı.
Bunların bir kısmı daha sonra FETÖ soruşturması kapsamında gözaltına alındılar.
Evet.
Bu kayıtların da Özgür Özel ve Ferdi Zeyrek vasıtasıyla gerçekleştiğini iddia etmişsiniz. Bu konu hakkında bildiklerinizi kısaca anlatır mısınız?
Ee, aslında dediğim gibi bir önceki aynı soruların devamı gibi oldu. Ee, şöyle, Manisa'daki FETÖ yapılanması kendi başına bir yapılanma. Çünkü ilk İzmir'de kurulan bu cemaat daha sonrasında Manisa, İzmir, Denizli ve birçok ilde çok yoğun bir şekilde e, kendi gücünü ve şeyini korudu. Şimdi Manisa'daki yapılanmanın içerisinde en büyük siyasetçilerden, Türkiye siyasetçilerinden bir tanesi olan Bülent Arınç'ın akrabalarının da FETÖ'cü olması çok normal. Ee, Bülent, bu Özgür Özel'e destekleri de çok normaldi. Çünkü Özgür Özel dediğim gibi e, Halil Karakoç'tan destek alan, emir alan, mahrem imamı Halil Karakoç olan bir kişidir. E, buradaki emirlerin yanı sıra Bülent Arınç'ın da tavsiyeleriyle siyasete yön vermeye çalışıyorlar. Diyeceklerim bunlar.
Ferdi Zeyrek'in seçim çalışmaları için kullandığı paralarla ilgili bir iddianız varmış.
Aa, evet, evet. Bu iddiamız, evet.
Bu paraların kaynağı nedir sizce?
Şimdi Ferdi Zeyrek son, ben buraya gelmeden bir gün önce, önce beni tekrar bu tehdit ve şantajda bulunmak için aldırdığında ofisine gittik. Ofisinde de bir şeyle karşılaştım ki bu seçim döneminde kullanacakları paranın Manisa'da kasasında olmadığını, yani ildeki kasanın, C H P kasasının boş olduğunu ve İzmir'den Tunç, Soy, Tunç Soyer denilen İzmir Belediye Başkanı'ndan, eski belediye başkanından bu paraları üç gecede Manisa'ya taşıdıklarını öğrendim. Yani finanse eden belediye, seçilen C H P, kazanan FETÖ'cü. Ama bu paraları dediğim gibi Tunç Soyer'den üç gece üst üste taşıdılar. Bununla ilgili mobese kayıtları falan bende var. O kayıtları da e, mahkeme döneminde zaten şey vereceğiz. Beyaz Mercedes'e gidip geldiler. Kendine ait, Ferdi Zeyrek'in kendine ait arabası değildi. Arkadaşının aynı sitede oturdukları yakın arkadaşının arabasıyla gidip geldiler. Ve üç gece boyunca da Tunç Soyer'den dediğim gibi seçim döneminde kullanmak üzere bir para getirdiler Manisa'ya. Ve bu para kapsamında da yaklaşık bir on gün sonra da seçim çalışmalarına başladılar. E, bu parayı kullanarak da dediğim gibi devletin parasını kullanarak bir siyaset yapıyorlar. E, bunun ötesi daha kötü, pis bir şey olamaz herhalde. Ama bununla ilgili mobese kayıtları ve kamera kayıtları var. Onları da şey döneminde yayınlayacağız. Savcılığa vereceğim yani.
Özgür Özel FETÖ soruşturması kapsamında ifade verdi mi?
İşin ilginci hiçbir şekilde ifadeye çağrılmadı ama FETÖ soruşturmaları ve adli süreç başladığı andan itibaren milletvekili olmasından kaynaklı büyük bir ihtimalle bütün bu Manisa'daki yargılamalarda, FETÖ'nün yargılamalarında hepsine destek verdi. Cezaevlerinde ziyaretlerde bulundu, tutuklu bulunanları Emniyet Müdürlüğü'nde ziyarette bulundu, onlar hakkında açıklamalar yaptı, aileleriyle görüştü. Yani burada şu var, C H P'nin içerisinde birçok milletvekili var ama hiçbiri bu şekilde bir işlem yapmazken kendisi bu şey, bir şeyin yapmasının sebebi e, FETÖ'nün adamı olmasından kaynaklı olarak bunları yaptı ama hiçbir şekilde ifadeye çağrılmadı. Savcılık hiçbir şekilde hareket etmedi. Çünkü bariz biçimde verdiğimiz ifadelerin haricinde ByLock konuşmaları, e, arkasından yapılan işte itiraflar, başka bildiğim kadarıyla birkaç isim daha var e, benim gibi. Onların itiraflarında da aynı şekilde şeyler geçiyor. Özgür Özel hakkında bilgiler geçiyor. Ama savcılık nedense hiçbir şekilde hiçbir ifadeye de çağırmadı ya da bir fezleke de hazırlanmadı. Milletvekili olabilirsin ama sonuçta bir şey yapılacaksa bunun fezleke halinde sorabilirsin. Türkiye'de böyle bir şey vardır. Direkt milletvekilini adliye çağıramazsın dokunulmazlığı olduğu için. Ama e, savcılık tarafından bir fezleke hazırlanarak bu eğer kabul edilirse yargılaması başlar. Ama bir fezleke dahi hazırlanmadı ne yazık ki. <laughs> Böyle.